Belirli bir yükseklikten bırakılan cisimler, yerçekim kuvveti etkisinde hızlanarak yere düşer. Hava ortamında aynı yükseklikten bir taş ve yaprağı aynı anda bıraktığımızda yere daha önce düşen taş olur. Havası alınmış bir ortamda iki cisim aynı anda bırakıldığında her ikisi de aynı anda ve aynı hızla yere düşer. Hava direnci önemsizse tüm atış hareketlerinde cismin yere gelme süresi ve yere çarpma hızı kütleden bağımsızdır. Sürtünmesiz bir ortamda H kadar yükseklikten ilk hızsız olarak düşmeye bırakılan cisimlerin yerçekimi etkisiyle yaptıkları harekete serbest düşme hareketi denir. Serbest düşmede kullanılan bağıntılar ilk hızsız düzgün hızlanan doğrusal harekette A ivmesi yerine G çekim ivmesi yazılarak bulunur. Cismin aldığı yol H eşittir bir bölü iki G çarpı T kare, cismin hızı V eşittir G çarpı T veya V kare eşittir iki G H eşitliklerinden bulunur. Aşağı yön artı seçildiğinde cismin hız zaman, ivme zaman ve konum zaman grafikleri şekildeki gibi olur. Cismi sürtünmesiz ortamda belirli bir yükseklikten serbest bıraktığımızda cismin hızı bir saniye sonra on metre bölü saniye, iki saniye sonra yirmi metre bölü saniye, üç saniye sonra otuz metre bölü saniye olacak şekilde cisim her saniye hızını on metre bölü saniye arttırır. Cismin aldığı yolsa bir saniyede beş metre, iki saniyede yirmi metre, üç saniyede kırk beş metre olacak şekilde her saniye aralığında t eşittir sıfırdan itibaren beş, on beş, yirmi beş metre olacak şekilde yol alarak hareket eder.
Yukarıdan aşağıya düşey atış. Sürtünmesiz bir ortamda belli bir yükseklikten aşağıya ilk hızla atılan cisimlerin yerçekimi etkisiyle yaptıkları harekete denir. Bu hareketin formül ve grafikleri ilk hızla düzgün hızlanan doğrusal hareketle aynıdır. Cismin aldığı yol H eşittir V sıfır çarpı T artı bir bölü iki G T kare, cismin hızı V eşittir V sıfır artı G T veya V kare eşittir V sıfır kare artı iki G H eşitliklerinden bulunur. Aşağı yön artı seçildiğinde cismin hız zaman, ivme zaman ve konum zaman grafikleri şekildeki gibi olur. Aşağıdan yukarıya düşey atış. Sürtünmesiz ortamda düşey olarak yukarı doğru ilk hızla atılan cismin yaptığı harekete denir. Cismin çıkabileceği maksimum yükseklikte hızı sıfır olur. Bu andan itibaren cisim serbest düşme hareketi yapar. Cisim yukarı çıkarken düzgün yavaşladığından formül ve grafikleri düzgün yavaşlayan doğrusal hareketle aynıdır. Cismin t sürede aldığı yol H eşittir V sıfır T eksi bir bölü iki G T kare, cismin hızı V eşittir V sıfır eksi G T veya V kare eşittir V sıfır kare eksi iki G H eşitliklerinden bulunur.
Cismin çıkabileceği maksimum yüksekliğe H maksimum, bu yüksekliğe çıkana kadar geçen zamana T çıkış, cisim yere düşene kadar geçen süreye T uçuş denir. T uçuş eşittir iki T çıkıştır. Cismin yukarı çıkarken ve yere düşerken aynı noktada hızlarının büyüklükleri eşittir. Cisim yerden hangi hızla atılmışsa o hızla yere çarpar. Bu bilgiler ışığı altında yukarı yön artı, aşağı yön eksi seçilecek olursa cismin grafikleri şekildeki gibidir. Yerden V sıfır eşittir kırk metre bölü saniye hızla atılan bir cisim her saniye hızını on metre bölü saniye düşürerek maksimum yüksekliğe çıkar. Daha sonra ise hızını on on artırarak aynı hızla yere çarpar. Cisim tepe noktasından sonra serbest düşme hareketi yaparak her saniye aralığında beş, on beş, yirmi beş, otuz beş metre olacak şekilde yol alarak yere kırk metre bölü saniye hızla çarpar.
Yerden belli bir yükseklikten yatay olarak ve sıfır hızıyla atılan bir cismin yerçekimi kuvvetinin etkisiyle yaptığı harekete yatay atış hareketi denir. seksen metre yükseklikten bir cismi serbest, diğerini ise yatay yirmi metre bölü saniye hızla attığımızda her iki cismin de aynı anda yere geldiği görülür. Cisimlerin izlediği yörüngeden de görüldüğü gibi yataydan atılan cismin düşeyde aldığı yol serbest düşen cisimle aynıdır. Yatay olarak V sıfır hızıyla atılan cisim aynı anda iki hareketi birden yapmaktadır. Cisim yatayda sabit hızlı hareket, düşeyde ise serbest düşme hareketi yapmaktadır. Cismin yataydaki hızı Vx eşittir V sıfır eşittir sabittir. Yatayda aldığı yol x eşittir V sıfır çarpı t'dir. Düşeyde serbest düşme hareketi yaptığından düşeydeki hızı Vy eşittir g çarpı t'dir. Düşeyde aldığı yolsa h eşittir bir bölü iki gt karedir.
Yatayla alfa açısı yapacak şekilde V sıfır hızıyla atılan bir cismin yer çekimi kuvvetinin etkisiyle yaptığı harekete eğik atış denir. Sporcu topa yerle alfa açısı yapacak şekilde V sıfır hızıyla vurduğunda topun V sıfır x ve V sıfır y olmak üzere iki hız bileşeni olacağından aynı anda iki hareket yapar. Topa yatay doğrultuda bir kuvvet uygulanmadığından topun hızının yatay bileşeni hareketinin her noktasında aynıdır. Top yatayda sabit hızla hareket yapacağından yataydaki grafik ve formüller düzgün doğrusal hareketle aynıdır. Topun düşeydeki hızı V sıfır y olacağından top düşeyde aşağıdan yukarıya düşey atış hareketi yapar. Düşeyde grafik ve formüller aşağıdan yukarıya düşey atıştakiyle aynıdır.